Yeni Opel Vectra. Daha üstün kalite, daha iyi yol tutuş, daha çarpıcı bir görünüş. Yepyeni bir otomobil. Ruhunuzu ateşler. Yeni Vectra.
Dedeciğim, ben ne zaman büyüyeceğim?
Eğer şoko kremli ekmeğini yersen çabucak büyürsün. Çünkü Ülker Şoko Krem'in içinde fındık, süt ve kakao var.
Çokokrem. Ülker'den.
36,5 derece. Ağzınızdaki sıcaklık ve koku dayanılmaz. Orbit Winterfresh'le ağzınız. İşte yeni Orbit Winterfresh Draje.
Buz gibi ferahlatıcı, buz gibi ferah nefes.
Ve yine Orbit, çürüklerin önlenmesinde maksimum yardım. Buz gibi ferah bir nefes. Çürükleri önlemeye yardımcı. Yeni Orbit Winterfresh Draje'yi deneyin.
Mak 3, dünyanın ilk üç bıçaklı tıraş sistemi. Siz sakalınıza bir kere dokunun, o üç kere alsın. Üç bıçak. Daha az dokunuş, en az tahriş, en pürüzsüz tıraş. Mak 3, Jilet'ten.
Şimdi sırada çok özel bir duyuru var. Algida'dan yılın dondurması. Magnum vişneli. Yeni, yepyeni. Olağanüstü vişne sosu ve çıtır çikolata kaplamasıyla benzersiz bir Magnum daha.
İşte yılın dondurması. Yeni Magnum Vişneli. Algida'dan.
Nefis keklerin arasında krema ve marmelat. Kek, pasta ve enfes kaplamasıyla üç lezzet bir arada. İşte Peki.
Harika.
Ülker Peki. Lezzet üstüne lezzet. Söz konusu Lay's'in yeni barbekü lezzeti ise centilmenlik mentilmenlik hikaye.
Tofi tofi tofita, çilekli, tofi tofi tofita, vişneli, tofi tofi tofita, portakal.
Kent Tofita. Yumuşak şeker.
Yeni Blue Jean'den yılın en büyük bombası Blue Jean Hits. Ricky Martin, Marc Anthony ve Tina Arena, Savage Garden, Maya, Shawn Mullins, Jennifer Paige, Desiree, Jamiroquai, Manic Street Preachers ve diğerleri hepsi Blue Jean Hits'te. Blue Jean son dönemin en büyük hitlerini bir araya getirdi. Tüm müzik marketlerde.
Şimdi Milliyet Tofaş Fiat işbirliğiyle sizin de güzel mi güzel bir arabanız olacak. Fiat'ın dünya otomobilleri Palio ve Siena, ticari araçları Ducato ve Scudo da bu kampanyada. Tofaş Fiat'lar ayda 158 dolardan başlayan taksitlerle. Teslimatlar 4. aydan itibaren başlıyor. Herkese herkeseye uygun geniş ödeme seçenekleri. Ara ödeme yok, peşinat yok, dert yok, tasa yok. Ayrıntılı bilgi yarın Milliyet'te.
İçinde çıtır gofret, nefis karamela, üstünde sütlü çikolata, Ülker Luna!
Dikkat! Luna'da hayat var.
Sevgi öğretme boşuna. Çünkü kalpler hep özgürdür. Yol gösterme kalplere sen boşuna. Her sevgiyi o sürdürür. Yol gösterme kalplere sen boşuna. Çünkü aşkın gözü kördür.
Cornetto, aşkın gözü kördür.
Sofralarınızın bahar güneşi Arkopal Sunlight tabaklar hanımları büyüledi. Sofralar Arkopal Sunlight'larla süslendi. Arkopallerini takım yapamayan hanımlar, bu fırsatı yakalayın, takımınızı tamamlayın. Piyasa değeri 1.400.000 lira olan Arkopal Sunlight düz ve çukur tabaklar yine sizin için tek gazeteyle geliyor. Çok gazete alın, takımınızı hemen tamamlayın. Beklemek, biriktirmek yok. Yarın Milliyet ve Elegans'la birlikte Arkopal Sunlight çukur veya düz tabağınızı anında almayı sakın unutmayın. Hanımlar müjde! Arkopal'in incisi Dafneler Bora'yla anında evinizde.
Hem de beklemeden, gazete biriktirmeden.
Düz, çukur ve pasta tabakları. Her gün istediğiniz parçayı alın, yemek takımınızı gün gün tamamlayın.
En son model orijinal Fransız. Şıklığı ve kaliteyi sadece tek gazeteyle sofranıza taşıyın.
Yanlış duymadınız. Muhteşem Arkopal Dafneler gazeteniz Bora'yla anında elinizde.
Yarın bu fırsatı sakın kaçırmayın. Arkopal Dafne'lere beklemeden sahip olun.
Bora, Hürriyet'le birlikte.
O bir Fransız. Her gününüzü, her öğününüzü birlikte geçireceğiniz bir Fransız.
İşte dünyaca ünlü Fransız Arkopal Yasmin yemek takımı. 6 kişilik, tam 18 parça. Yemek tabakları, çukur tabaklar, pasta tabakları. Bu muhteşem yemek takımının her gün bir parçası herkese sadece bir Fırtına gazetesiyle. Bu takım bulaşık makinesinde yıpranmıyor, kolay kolay kırılmıyor, çatlamıyor, mikrodalga fırınlarda kullanılabiliyor. Piyasa değeri tam 20 milyon lira. Yarın herkese bir Arkopal Yasmin yemek tabağı. Beklemeden, kupon biriktirmeden sadece bir Fırtına gazetesiyle anında teslim. Yarın mutlaka Radikal'le Fırtına gazetesi alın, Arkopal Yasmin fırsatını kaçırmayın. Çocuklar, bu yaz tatilinde istediğiniz her şeyi yapabileceksiniz. Nasıl mı? İşte tatil hediyeniz OK Building Block. Bu harika sete tek tek değil, kocaman ambalajında 411 parçasına birden sahip olacaksınız. Evet, OK Building Block tüm Milliyet çocuklarına sadece 9 okul gazetesiyle geliyor. Piyasa değeri tam 10 milyon olan OK Building Block oyun setiyle yaratıcılığınızı ortaya çıkarın. Haydi çocuklar, setteki 411 parçayı ister yan yana, ister üst üste birleştirin, evler, trenler, uzay gemileri yapın. Hepsi OK Building Block'ta sizleri bekliyor. Yarın Milliyet'le birlikte okul gazetesi almayı sakın unutmayın. Milliyet ve Okul Gazetesi sadece 450 bin lira.